Yani on on beş sene önce şeyle başladı. MİT'in İstanbul'daki yani şubesi diyelim yetkilileri Ahmet Türk, Doktor Kemal Parlak, efendim o dönem için söylüyorum Mar <clears throat> e, örgütün Marmara Bölgesi sorumlusu ama içeriden çıkmıştı artık, legalleşmişti. Efendim e, şey Sırrı Sakık Bey vardı. Diğerler de vardı ama en azından Okçuoğlu orada, Selim Okçuoğlu, Sedat Yurttaş falan da bulunuyordu.
Okçoğlu da vardı değil mi?
Bu ilerledi. Bu ilerleyince çok önce, çok önce belki de Oslo'nun zeminini bu hazırladı.
Bunu Oslo'dan önceki süreci söylüyorsunuz. Evet.
Sonradan buradan Ankara'ya aldılar. Bilgim olan şeyden bahsedeyim. Ankara'ya Emre Taner döneminde.
Yani İstanbul'da başlayan süreç Ankara merkeze alındı.
Evet, orada sonradan yine Ahmet Türk Bey vardı, Sırrı Sakık Bey falan vardı. Merkeze aldılar yani. Ondan sonra şey e, dahil ettiler. Hmm, nasıl söylesem, e, Sabri Ok'u dahil ettiler.
Sabri Ok o zaman cezaevinden çıkıp askere gitmişti, askerden de çıkmıştı.
Askerlik yapmıştı ve dönmüştü.
Yani P K K'nın ilk kurucu kadrolarından biri.
Evet, sonra o şeye gitti, aşağıya gitti. Yani o, o ayrı bir konu ama ilk bence Oslo oradan başladı. Yani zemini oradan hazır.
Yani Öcalan yakalandığında Bursa cezaevinde yatıyor diye biliyorum.
Evet.
Sabri Ok daha sonra cezası bitiyor. Askere alınıyor. Askerlik yaptıktan sonra bu dediğiniz görüşme.
Evet.
Hı.
Yani bu, bu böyle oldu. Fakat ne oldu?